Arkadaşlar merhaba. Ee, gece çok saatte, geç bir saatte video attığımı biliyorum. Ee, videolarımı da kanaldan sildim. Onu da biliyorum. Ama artık e, oyun videosu çekmek falan, bunlar beni artık çok sıktı. Eğlence vermiyor bana o kadar da. O yüzden kanalın ismini de değiştirdim. Bütün gün artık yani A S M R videoları falan izlediğim için A S M R Efe diye değiştirdim. Ee, A S M R videoları çekmeyi düşünüyorum bu sefer de. Vallahi her yıl başka bir şey yapıyorum. Ben de fark ettim bunu. Ama A S M R'de kalacak gibi hissediyorum. Öyleyim yani. E, videolarda mantıken yüzümü de göstereceğim. Bunu şu an geç saat oldu diye yüzümü göstermedim. E, A S M R videolarını da göstereceğim arkadaşlar.